İlk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayrun Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti. Seydişehirli Hacı Abdullah Efendi 1806 yılında Konya Bozkır'a bağlı bir köyde dünyaya gelen Hacı Abdullah Efendi hem müderris hem Nakşi şeyhlerinden büyük bir zat olup son devrin meşhur evliyalarından idi. Hocası büyük Nakşi evliyası Mevlana Halid Ziyaettin Hazretleri'nin talebelerinden Bozkırlı Mehmet Kutsi Efendi'dir. Abdullah Efendi uzun yıllar Konya Seydişehir'de hizmet ettikten sonra 1903 yılında orada vefat etmiştir. Bir gün müritleri kendisine "Efendim, sizden sonra hizmet nasıl devam edecek?" diye sorduklarında "Mücedditlik Mehdiyete inkılap edecek ve vazife Isparta'dan devam edecek" diye cevap vermiştir. Bu sebeple sonraki yıllarda Üstad Bediüzzaman'ın Isparta'daki hizmeti duyulmaya başlayınca ona bağlı müritlerden pek çokları Risale-i Nur'a talebe olmaya başlamışlardır. Said Nursi Hazretleri bir mektubunda onların bu intisaplarını şöyle haber verir. Seydişehirli Hacı Abdullah'ın bütün mensupları hem Kastamonu'da hem Isparta'da hem Eskişehir'de Risale-i Nur dairesini kendi tarikat daireleri telakki etmişler ki onlardan nurlara rastlayanlar takdir kerane sahip çıkıyorlar. Onlara bin barekallah. Eskişehir Muttalip köyünden Şeyh Hacı İlmi Efendi gibi ehli kalp mübarek bir evliya da Hacı Abdullah Efendi'nin yetiştirdiği talebelerdendir. Bediüzzaman Hazretleri 1950'lerde Eskişehir'i ziyaret ettiği mükerrer defalar medresesinde hafız yetiştirmekle meşgul olan Hacı Hilmi Efendi'yi ziyaret ederdi. Aralarında büyük bir muhabbet ve samimiyete pek çok kimseler şahit olmuşlardır. Bu ziyaretlerden birinde üstadın kendisine "Senin talebelerin Kur'an'ın lafzını, benim talebelerim ise manasını ezberliyorlar" diye iltifat ettiği rivayetler arasındadır.